İlk kan.
Galatasaraylı orospu çocuğunu vurdum beyler. Selamünaleyküm.
Adam vurdu.
Aleykümselam. Tenten hile misin lan?
Yok lan ne hilesi amına koyayım.
Adam vurdu.
Yalan, yalanını sikerim bak senin ha.
Ya İlk kile hile mi diyor ya?
Oğlum daha iki maç işimizden geçtin lan. Gelen adama aim koydun.
He, rakip mi gelmiş?
Sen sen geçen
Gelen adama aim koydun. Bizim takımdakiler bir sövdü sana, bir sövdüler sana.
Bir şey söyleyeyim mi?
çok mu sövdüler ya? Vay orospu çocuklar ya.
Aşırı dayı sen de var.
Bir şey söyleyeyim mi? Tenten ben seni reportladım hadi.
<laughs>
Kanka çok sağ ol yani, ben götüm kalkıyor böyle şeyleri duyunca.
Bir kişi kaldı.
Dayı doğru söyle, izleme.
Rampa. Bizimkilerin çıkması lazım. İbo söyle koşsunlar.
Lider katili. İki kişi.
Peak bahçe ya adam. Lan.
B git. Kanka B gir.
Kes.
Bomba.
Bomba bölgelerini koru.
Kardeşim bu oyunda yatıp kalktı.
Hayır amına koyayım, sadece mal olduğu için oraya attı. Sen o ananı sikeceğim bekle ya.
Lider katili.
Atladı bizim eleman.
İki kişi.
Orospu çocuğu ya.
Bir tane daha var bu arada.
Saldım ben orayı.
Tamam.
İki kişi. Lider katil.
City.
Bir kişi kaldı.
Havuzda biri tünel tarafında. Aynen orada tente.
Ha, bak tam eğim koyduğun yerde.
Tünel tarafı.
Biri mavi.
Helal. Tünel ağzı.
Biri havuz.
Yardım tünelden.
İki kişi.
Helal.
Havuz var.
Bir kişi kaldı.
Havuz var.
Keskin
Havuz var.
Abi havuz siste siste siste.
nişancı.
Dalınmaz ya İbo. İbo üstün geçmiş. Arkan arkan İbo city var. İki var. İki var, iki var.
Tam kafadan.
İki var.
İki kişi.
Ya bizim de geliyor.
Çaresizliği gördün mü?
<laughs> Bu çaresizlikten üç yüz altmış attı.
City.
Bomba kuruldu.
Bir tane Smith. Diğerinin canı var ya. Osursan ölecek amına koyayım.
Nerede acaba? Elim ayağıma dolandı.
Sniper vardı. Üstüne çık zıplayarak pikle. İnce bakıyor orada.
Vurur.
Biliyor seni. Üstüne atlar bu arada.
Atla lan. Allah.
Gladio kazandı.
Aa, liderinize bir mermi demedim mi?
Osursan ölecek infosu.
Bomba bölgelerini koru.
Mükemmel.